Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Lenovo Tab M11 128 GB 4G tablet 7699 lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Tok bir satıcıydı başkan. Kimse gitmeyecek, üzerine gelecek. Öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk söylemlerine gerek kalmayacak diye söylüyordu. Ferdisi merdisi herkes gidiyormuş gibi gözüküyor.
Fred'cim bu söylediğin artık şey oldu yani. Bunu herkes söylüyor. Ben oraları geçtim. Ben artık gidecek mantığındayım ya. Ne oluyor bu? Yani gitsin abi bir an önce. Bir an önce gitsin abi gidiyorsa.
Daha fazla para.
He?
Daha
Biraz fiyatı mı yükseltmeye çalışıyorlar?
Daha fazlası ne kardeşim? Daha fazlası ne? Peki bu halde bu sürüncemede kalarak devam etmesi sana kaybettirmiyor mu? Mesela Göztepe maçında Ferdi oyuna girdikten sonra ne eski Ferdi'den şey gördün mü? Bir canlılık falan. Adam kafası dağılmış. Belli adamın kafası dağılmış. Bir de mevkisinde oynamıyor. Sol bekin önüne atılıyor falan filan. Kafası da dağılmış. Gidiyor muyum? Kalıyor muyum? Beni verecekler mi? Edecekler mi? Bu ruh haliyle olmaz. Sen orada bonuslarla 3 lira daha arttırayım falan derken buradan büyük hasarlar alırsın. Bırakın abi 3'ü 5'i artık. 35 sever gitsin. Dur onu 37'ye çıkarır mıyız? Sen onu 37'ye çıkarırsın. Buradan maç puan kaybediyorsun kardeşim. Bir an önce verin kardeşim satıyorsanız. Kardeşim para da biraz daha yükseltelim. Biraz daha dediğin ne? 35'i 40 yapayım, 37 yapayım bonuslarla. 37, 35'i 55, 60 yapıyorsan tamam. Öyle 2 milyon daha alayım falan diye. Sen milyonlar mı?
O sıkıntı Batshuayi'de yaşanmadı mı hocam?
Abi milyon eurolar. Ya bak şu olayı başka bir olay.
Ama bak Batshuayi sana belki de milyon dolar kazandıracaktı Şampiyonlar Ligi'nde.
Ya abi onlar ya bunlar geler geçer laflar.
Galatasaray'a daha fazla kazandıracak belki.
Bunlar sosyal medya ağızları. Bu işleri bırakalım. Batshuayi mi? Batshuayi Fenerbahçe'de ikinci santrafordu. Öyle ya da böyle. Şimdi kalsaydı, şimdi kalsa ne olacaktı?
Galatasaray'da da öyle.
El Nesirili, Nesirili falan. 25 milyona, 25 milyona neredeyse El Nesiri almışsın. Sen de kalsa gene oturacaktı. Sokarsın Batshuayi'yi. Evet gol atar mı? Attı, Fener'de attı. Galatasaray'da attı. Galatasaray'da da atacak daha. Belki de öyle faydalı olacak ki mecbur oynatacaksın Icardi ile beraber. Yani oyun sistemini bile değiştirebilirsin. O ayrı bir şey. Artık gitmiş o, bitmiş.
Dzeko da attı.
Ya Dzeko da atıyor, atmıyor işte Dzeko'yu atıyor 5 tane daha maç, lig bir de Avrupa maçlarına 5-6 tane gol atmış adam. En Nesyri girdi ilk maçında, ilk banko çıktığı maçta Göztepe'ye golünü attı. Gol atılır kardeşim. O gitmiş, o gelmiş. Ben onu falan anlamam. Sen bu Ferdi'yi kardeşim veriyor musun? He?
Veriyorsan ver, vermiyorsan verme.
Ver abi. Evet abi bunu abi bir yerde dursun artık yani. Biz her dakika bunu mu konuşacağız? Biz bunu konuştuğumuz için bu kulüp içinde de konuşuluyordur. Vereceğin adamı niye oyuna sokuyorsun? Oyunu tutsun diye ya da oyunu kurtarsın diye. Vereceksen. Böyle ben yani bu işlerin sürüncemede kalmasını anlamıyorum ya. Yani Fenerbahçe 2 milyon euroyu, 3 milyon euroyu kovalayacak kulüp değil. Hem ekonomik gücü olarak hem de o zamanı değil Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin tek düşüncesi şampiyon olmak kardeşim. 10 yıl geçmiş. Ben hala bunu 2,5 milyon euro arttırabilir miyim? Eğer düşünce buysa vah ki vah. Vah ki vah. Düşünce bu ki Çağrı öyle söylüyor zaten. Bak diyor ki biraz daha yükseltmek istiyorlar. Parayı yükseltirken puanları düşürürsün vallahi böyle. Oynamadan kenarda tut, oyuna sok. Adamın kafası karışık bilmem ne. Olmaz, bunu bir anda keseceksin kardeşim. Yok kardeşim vermiyoruz para mara hikaye. Bizim paradan daha önemli işlerimiz var. Ya da veriyoruz güle güle kardeşim. Helal olsun bugünkü yaptığın, bugünkü hizmetlerine, bugüne kadar yaptığın hizmetlere dersin. Verirsin adama 35'e, 30'a neyse. Verirsin ve keser atarsın. Yoluna bakarsın. Öyle yol ortasında şimdi Fenerbahçe. Gidecek mi? Dur verelim mi? Biraz daha atalım. 2 gün daha durursak, bir hafta daha durursak bunlar 37'ye çıkar. 35'e çıkar. 32'ye çıkar.
Bu kararsızlık kimde hocam? Yönetimde mi, Mourinho'da mı?
Yani ben bu işlere, Mourinho bu işlere falan karışmaz kardeşim. Mourinho zaten demiş diyeceğini. Adam demiş ki kulüp veriyorsanız verin. Oraya bir tane stoper alırız. Jayden Oosterwolde'yi sol beke çekerim. Ya da yeni bir tane sol bek alalım. İşine bak demiştir. Tamamen yönetim şeyi bu. Yönetim şeyi. Çağrı'nın dediği gibi fiyat arttırma olabilir. Ya da ulan vermesek mi acaba? Ferdi değerli, bize şampiyonlukta katkısı var.
Kararsızlık mı diyorsun?
Bir kararsızlık. En derler ya, öyle bir laf vardır hep.
Basireti bağlandı derlermiş şimdi.
En kötü karar kararsızlıktan iyidir diye bir laf var.
Evet.
Bu da laf işte. Ben çok sevmem o lafı da aslında. Anlamam ben en kötü karar kararsızlıktan iyidir falan. Böyle bilmece gibi konuşan adamları da sevmem ben. Anladın mı? Ver kararını gitsin kardeşim. Çünkü oyuncu tabii ikilemde adam ya.
Net ol diyorsun ya, bitir.
İkilemde yoluna bakacaksın kardeşim. Giden gitmiş, kalan kalmış. Sen kalan sahalar bizimdir, ona bakacaksın. Doğuş'un bir şarkısı vardır. Gidene kal denmez, giden gitmiştir zaten. Kalana git denmez, kalan kalmıştır zaten.
Ne diyorsun hocam sen? <laughs> Ne diyorsun hocam sen?
Doğuş'un öyle bir şarkısı var he.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Tabii.
Nokta. Başka bir şey yok.
Tamam işte Doğuş'un şarkısı öyle.
Tamam işte. Öyle miydi o?
Sen be tabii ki. Sen bir de bak oğlum ben eski adamım bak Acun Doğuş'un dünyanın en saçma sözleridir mesela Doğuş'a.
Gidene kal diyemem, kalana git diyemem, giden git.
Giden gitmiştir zaten. Kalana kal denmezmiş. Kalan kalmıştır zaten falan diye böyle garip bir şarkı.
Ne diyor hocam?
Evet bu da giden gitmiş Batshuayi. Gitmiş bitmiş o artık tamam. Kalan da kalacaksa kalsın, gidecekse gitsin lan. Bu nedir ya? Vallahi buramıza getirdiler ya. Her sabah kalkıyorum Ferdi gitti mi, Ferdi kaldı mı? Ferdi gitti mi, Ferdi kaldı mı? Ferdi gitmek istiyorsa verin kardeşim adama. 3'e 5'e bakmayın ya. Fenerbahçe'nin şu anda 3'e 5'e bakacak durumu yok. Öyle değil mi? 3'e 5'e bakacak durumu yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe başka işe bakmalı. Sene sonunda var ya, sene sonunda gene bir puanla 2 puanla şampiyonluğu kaybedersin. Benim aklıma hemen Göztepe maçı gelir. 2-0'ı koruyamadın derler adama. 2-0'ı koruyamadın. Ne ayıp. Ne ayıp.
Ama çıkan olaylar öyle olaylar ki o 2-0'dan 2-2'liği unutturdu.
Ne ayıp.
Orada sıkıntıyı.
Bir de o var. Fenerbahçe'de öyle bir şey olur. Anladın mı? Aslında işin büyüğü 2-0'dan maç nasıl 2'ye kaldı? 2 tane aslan gibi puanım gitti. Anladın mı? Yok maçta içeri girmiş Ali Bey. Kavga çıkmış. Onu ittiler. Tamam şudur mudur. Güzeldi. Bu ara 2 puan gitti. Lig sonunda da insanlar kendini kesiyor şampiyon olamadık diye. Kaç puanla? 1 puanla. Kaç puanla? 2 puanla. Burada bir şey oldu ki hiç kimse orayı konuşmuyor. Yani o konuda da şeyde medyada tabii ki insanlar, taraftarlar da medyadan etkileniyorlar. Hem sosyal medyadan hem normal görsel medyadan, yorumculardan etkileniyorlar. İş şeye geldi. Onu söylendi. Bu beraberliğin baş sorumlusu her zaman her takımda olduğu gibi antrenördür. Ben de maç sonunda canlı yayında voleyde söyledim. Jose Mourinho'nun ikinci yarı yaptığı yapmadığı korkunç hatalı değişiklikler bu skoru getirmiştir. Bu beraberliğin bir numaralı sorumlusu Mourinho'dur. Bu arada maç gecesi söyledik. Bu zaten bilinen bir şey. Böyle bir şey olduysa bana. Fakat arada ben her zaman şunu söylerim. Peki futbolculara niye insanlar bir şey demiyor? He? Bir maç büyük takım oyuncusun, değil mi? Büyük takım futbolcusun. Bir Anadolu takımıyla oynuyorsun. İlk yarıyı da 2-0 önde kapatmışsın. İşte hoca onu çıkarmadı da bunu soktu da falan da filan da. Tamam hocam. Peki öyle yapıldı. O sahadaki kadro nasıl 2-0'ı koruyamıyor? Yani insanlar şöyle zannediyor. Artık iş ona döndü. Her şeyi hoca yapar.
Her şeyi hoca yapmaz kardeşim. Bazen tabii ki hatta önemli bölümünü oyuncu yapar.
Yarısını da oyuncu yapar diyorsun.
Öyle bir oyuncu grubun olur ki, öyle sorumluluk sahibi insanlardır ki onlar.
İşte o sahada lider denilen oyuncunun eksikliğidir bu belki de.
Sadece tamam da sadece o bir liderle de olmaz. Takımın tamamında öyle bir durum vardır. Takım olmak böyle bir şeydir. Vallahi ben öyle takımlarda oynadım ki Fenerbahçe'nin öyle kötü kadrolarında da oynadım. Kötü zamanlar şampiyon olan takımda da oynadım. Biz Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadığımız dönemlerde böyle bir Anadolu takımına 2-0 öne geçeceğiz. İkinci yarı hocaya biz şey derdik biliyor musun? Hocam burada 2-0 öne geçtik. Burası İzmir. Sen bu kulübede sıcakta oturma. Git kordonda otur, balığını söyle, içeceğini söyle. Biz ikinci yarı bu işi halleder geliriz. O zaman Mourinho olmasa ne olur ya? Bu sorumluluk da olur büyük takım futbolcusu. Yani bu kardeşim yani 2-0'ı bitiremiyorsan oyuncu olarak sende de bir sorun vardır. Hoca yanlışlık söyledik zaten, tamam yanlış değişiklikler yaptı. Yanlış değişiklik dediğin insanlarda girenler futbolcu, Fenerbahçe futbolcusu. Ya bunlar 2-0'ı koruyamıyorlar mı? Sen şurada da ben burada, beyler bitiyor bitiyor. Sahada böyle konuşmalar olur. Şimdiki nesil şöyle zannediyor. Hoca verdi taktiği, oyuncular da ne yapayım abi gol oldu işte yani falan. Hoca yanlış taktik verince öyle oldu.
Tamamen faturayı artık ona kesiyorlar diyorsun yani.
Artık bütün iş bunun üzerinden okunuyor.
E tabi şimdi İrfan Can gibi bir isim kenarda durunca hocam insan belki de onu düşünmekte haklı yani.
Ya orada futbolcu ya kardeşim söyledik de yani İrfan Can Kahveci oynamayınca diyelim oynamadı. 2-0'dan 2-2'ye mi gelir maç? Yani sebep bu mudur yani?
Tabii ki değil. Sen doğru olan taraftan bakıyorsun ama.
Ha insanlar bütün bunun sebebinin bu olduğunu zannediyor. Bu öyle bir şey yok. Mourinho hoca olarak korkunç büyük hatalar yapmıştır. Ama her şeye rağmen diyorum, her şeye rağmen büyük takım oyuncusu 2-0'ı korur. Onun için onlar Fenerbahçe'ye gelmiştir, transfer edilmiştir. Niye herkesi almıyorlar kardeşim? Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a niye herkesi almıyorlar? Birçok işi hocadan bağımsız bitirebilen oyunculardır onlar, büyük oyuncular. Anladın mı kardeşim? Vallahi hocayı eve yollarsın, yine o maçta 2-2'ye bitirmezsin. Kulübende hoca olmaz. Onun için
E tabi o büyük oyuncular diyorsun da kurun içi alınca da işte ister istemez orada eleştiriler başlıyor. Çünkü büyük oyuncu değil diye bakıyor taraftar da ona.
ya tamam kardeşim yani tamam lanet olsun biz de satın bu adamı dedik. Olmadı, tutmadı, yatmadı, etmedi. Ama bütün sorun bu mu? Zaten yanlışı söylüyoruz. Orada Krunic sokma dedik. Dedik ki biz de görüşme Djiku hamlesi olmalıydı. Dedik ki sağ tarafta çizgide En-Nesyri'yi oynatıyorsan zaten oranın gerçek adamı İrfan Can Kahveci. Nesyri'yi oyundan çıkıyorsun, Cenk Tosun'u oraya koyuyorsun sağ çizgiye. Olur mu dedik, bu cinayet.
Tamam, ben bunlardan Evet ya, dünyanın en büyük antrenörü kimse şu anda onlar hata yapmıyor mu zannediyorsun?
Ve bunu söylediğin kişi de Mourinho hocam yani. İşte Ancelotti'sinden tut Guardiola'sına kadar neyse. Hepsi yapıyorlar.
Bu hafta Real Madrid Mallorca ile 1-1 berabere kaldı. Abi ben maçı seyret, mutlaka Ancelotti'ye bir şey demişlerdir. Bunu niye soktun, o dakikada niye çıkardın, 1-0'ı koruyamadık, 1-1 bitti maç. Denmez mi? Denir. Dünyanın en büyük antrenörü hata yapmaz mı? Öyle mi zannediyorsunuz? Yani insanlar öyle zannediyor ya. Bu hatayı. Yapar kardeşim. Yaptı adam. Büyük hata yaptı. Tamam. Ben bundan bağımsız bir şey anlatıyorum. Niye anlatıyorum kendimi yırtarak, bağırarak? İnsanlar bir şey öğrensin ya. Yani oyuncu diye bir grup vardır. Oyuncu, oyuncu.